Bu parfüm suyun donma noktalarını anımsatan.
Vallahi öyle kokuyor baksana.
Ne kadar abi bu?
Yüzlüğü 30 lira sana.
Kalıcı mı?
Kalıcı tabii ya. İki fıs sıktım ben 18 yaşında bak. Hala kokar. 25 yaşındayım. Gel kokla.
Selam söyleyebiliyor muyum?
Söyle dayı. Kime istiyorsan söyle. Kime söyleyeceksin?
Ne? Yok, ben merak ettim selam söyleyebiliyor muyuz diye.
Söyle dayı, söyle dedik ya.
Yok ya merak ettim selam söylenebiliyor mu?
Söyle baba ya, söyle.
Yok işte merak ettim.
Abi kapat Allah aşkına, kapat şu kamerayı ya.
Bu kırmızılar Türkiye mi? Ulan Fatih Terim'e helal olsun.
Baba, kız arkadaşım yemeğe götüreceğim de nereye götüreyim?
Nereye götürdün? Cehennemin dibine götür. Bokumu yiyin. Allah senin belanı versin. Benim emekli maaşımla sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin, bokumu.
Geleceğim diyorsun, geleceksin abi o zaman. Burada kaç insan seni bekliyoruz ya. Aa, basmamışım lan. Oğlum ben şimdi bir de aynı duyguyu nasıl vereceğim ya? Cık. Abi niye gelmedin? Geleceğim dedin. O an kızmıştım ben.
Geliyorum aşkım, tamam.
İlahi Gülsüm, bir bıkmadın şu bir günlük ilişkilerden.
Kızım üniversite hayatı, alış bunlara alış. Sen şimdi görürsün Yellos. Burak, Pınar da burada, mini etekli, istersen gel.
Hayır!
Hayır vallahi düğüne herkesi çağırmayız. Biz biz oluruz. 30-40 kişi yeter öyle.
Sayın Mehmet Pekmez.
Kaç oldu?
5000 oldu.
1000 tane kaldı. <gasps> Dayımın süt kardeşinin çocuklarına gönderdik mi?
O nerede ya?
Papua Yeni Gine'de öğretmenlik yapıyorlar. Çok ayıp olur göndermezsek.
Ya teşekkür ederim. Ne gerek vardı ya? Ne bu? Zippo mu kaldı kızım? Zippo diye hediye mi kaldı ya?
Korkunca ne yapıyor? Korkuyor. Okşayınca ne yapıyor? Okşatmıyor. Şimdi ne yapıyor? İşiyor.
Herkese merhaba, ben Ayşe Teke. Bugün sizlere Sevgililer Günü özel makyaj videosu çekecektim. Fakat sevgilim olan vicdansız Oçe beni bir gün öncesinden terk etti.
Sen diyetteydin değil mi?
Aynen kanka.
Şöyle.
Ayıp bu yaptık.
Ayıp değil bu yaptığın. Senin yaptığın ayıp.
Vallahi ayıp bu yaptın.
Ay sikeceğim. Merhabalar, ben Ayşe Teke. Bugün sizlere partilerde kullandığım göz kapatıcım yani Rotring'in F modelini Ben de onun kredi kartı zulasını patlattım. Yani bu demek oluyor ki bugün kozmetik alışverişi zamanı. <laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere konuşmadan nasıl selamlaşırız onu göstereceğim. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olun.
Sarma dedim böyle parmak gibi incecik olacak be. <laughs> Bu biraz yanlış örnek oldu.
Canım üşüdün mü?
Ay evet.
Sen üşüdüm dedin de biz gençliğimizi mi yakıp vermedik be? Dünya güzeli be.
Kanka o parayı ver harcayalım, akşam babamdan alıp vereceğim ben sana.
Sen bana akşam o parayı vermezsin.
Veririm.
Vermezsin.
Vallahi veririm.
Merhabalar. Gucci'den montum var, hamurumda ayılık var.
Sana bunu aldım aşkım, beğenmiştin ya o gün. Aa!
Bu ne canım tam olarak?
Atacaksın bu çöpü! Her dışarı çıktığım elle çöp sıkıştı. At şunu! Ya bağırma bile bağırma. Ya ne bağırıp duruyorsunuz?
Sen 9 ay karnında taşı gelsin sana bağırsın.
Elin ayağın tutuyor. Biraz da sen çalış bize bak.
Madem bakamıyorsunuz yapmasaydınız. Siz gidin o zaman.
O elbise kaç paraydı acaba ya? Zara indirimi ne zaman giriyordu? Aa, Can beni neden aramadı? Ay eski sevgilimin yeni sevgilisi de götüme benziyormuş bu arada. Akşam ne yemek yapsam sahi ya? Çarşamba pazarına da yeni mallar gelmiş. Madame Coco'da bir indirim var. Derhal gitmek lazım. Ay botoksum da geldi doktor.
Abi herifte bir Lamborghini bir de Ferrari var ya. Böyle bir zenginlik olur mu ya?
Oğlum manyak yakar, onunla uğraşılır mı ya?
Abi deli misin? 1 milyon lira arabaya veriyor adam, yakıtını düşünür mü ya?
Ulan Allah benim belamı versin. Fakirliği huy edinmişim. Adam 1 milyon diyor ya.
Kurda sormuşlar senin boynun neden kalın diye. Kurt da demiş ki ulan kitapsızın tohumu lan demiş lan. Sen kiminle böyle konuşuyorsun lan demiş. Şerefsiz lan demiş seni. Peze. Ya bırak ya. Senin var ya gebertirim lan demiş. Kafa atarım lan demiş. Kitapsız pezevenk.
Sen bela mısın şer mi sen anan neydir? Dürzü mü sen gavat mı sen baban neydir? Yok ki ca kebabımız kerti.
Sadece insansın.
Sen öyle zannet.
Salak ya, kar topuyla öldü.
Yarın gece beni bekleme, gelmeyeceğim eve.
Ey Allah'ım ya.
Duydun mu beni? Yarın gece ben yokum.
Bundan sonra hiç gelme.
Öbür eve de gitmem lazım.
Kümesine yani.
Puh! Sana yazıklar olsun ya. Kümes ne ya? O nereden geldi aklına? Ben hayvan mıyım ya?
Kapat şunu!
Tartıyı değiştir ya. 60 kilo fazla gösteriyor. Yanlış bu. Tişörtüm 7 kilo. Pantolonum 5 kilo desek. Pofidik terliklerde 5'er kilo. Tokalarda 4 kilodan desek.
Hesaplara göre o zaman sen eksi 23 kilo falansın abi.
Kel ve bıyıklı Amerikan vari erkeklerin çok büyük bir hastasıyım ve Türkiye şubesini buldum, çok mutluyum.
Hello motherfucker.
Merhaba, bu Pelin Su. Okuldan her geldiğinde su aygırı gibi yatağa devrilir öküz. Saatlerce kankasıyla vıcık vıcık iğrenç bir şekilde konuşur. Pis. Ota boka salak salak trip atar. Geri zekalı harekete bakar mısın? İyi. Ve o sıra o sıra uykuya dalar.
Evet arkadaşlar, bu haftaki ödül oyunumuzun ödülü...
Çakkıdı sakızı.
Abi şuna bak ya.
Abi kız sana bak. Yemin et. 200 yap. 200 yap. Bir 40'a geri alsana 40'a. 40'a geri al. Geri. Senin ağzını.
Ben kimseyi sevmiyorum. Ben de ancak kendimi severim.
Sevgilin var mı?
Ha yok.
Hoşlandığın var mı?
Ha, yok.
Konuştuğun falan?
Yok yok.
Mesajlaştığın da mı yok? Face'te dürttüğün de mi yok?
Yok amına kodum yok yok.
Canım ben dışarı çıkıyorum.
İlahi Gülsüm, utanmıyor musun böyle dışarı çıkmaya?
Kızım alış bunlara alış, dışarısı yanıyor. Sen şimdi görürsün yelloz.
Ay pardon.
Benim elbiselerden giy istersen.
Hayır!
Yakışmış işte.
Sen neredesin?
Arkadaşlardım.
Saat kaç?
5:30.
Gel. Bak oğlum. Ben bak siktir git kömürlükte yat. Şerefsiz, Allah senin belanı versin.
Cumali abi selamünaleyküm. Abi Rıfat'tan duydum 3000 lira borç almış senden. Bana ne? Evet bana ne ama ben 1000 lira istedim, niye vermedin? Seni Allah kahretsin, seni vicdanın affetsin Cumali. Cumali Allah!
Oo Ömer.
Berat hoş geldin, otur bakalım.
Abi acil 1000 liraya ihtiyacım var.
Vallahi Berat Kur'an nimet çarpsın, bizim de işler bir kötü. Benim sana vereceğim bu. Şunu al, bu bana lazım. Buna Hikmet! Onu şunu al.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun, geç.
Anne ne yapıyorsunuz?
Kardeşini yıkıyorum oğlum.
Anne yıkıyor musun, derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Ya abi söylesene bir şarkı ya, bir patlat ya.
Anne merhaba, yine erkek arkadaşım.
Öpeyim teyze.
Al oğlum. Kızım bak bu çocuk kör. Körle yatan şaşı kalkar.
Evleneceğim anne.
İyi düşünüldü. Yaz kızım.
Ya hayır, önce sen yaz.
Ya suçlu istikledim. Bizim bu salağı alın ya. Kaç git lan. Amına koy.
Beyler kızın oynayışa bakın.
Şimdi görürsünüz.
Işıklar.
Abi mesele çiçek almakta değil ki. Kapının önü kalabalık. Nasıl gireceğim binaya ya? Çıkmadılar ki. La Fatma abla bir girin içeri ya. Bir girin binanıza. Allah. Aha girdiler.
Fazla gülme, yarın pazartesi.
Şu kanlı zalimin ettiği işler.
Aşkım niye bakmadan beğeniyorsun?
Bu işler böyle.
Sistemi oturttunuz tabi. Şimdi sen atınca da fotoğraf o like'layacak. Ulan var ya. Siz var ya.
Lonely, I'm Mr. Lonely. I have nobody.
Alo, çiçekçi mi?
Burası Bağcılar, welcome to çiçekçi. Her türlü çiçek var bacım, sen kimsin ki?
Adım İnci, adıma sipariş verildi mi?
Birer pizza yeriz. Ben yemeyeceğim, sen ye.
Kim o kim?
Baba geldik pazardan ısıttık pırasayı yedik.
Senin de ha.
Sevgililer günüdür. Hani özel bir gündür. Gel dedim şurada birer çiğ köfte dürüm yiyelim. Yok diyor. E dedim kumpir yiyelim. Öyle tek kumpir çift kaşık romantik hesabı. Onu da kabul etmiyor. Dedim kusura bakma kraliçe hazretleri. Kusura bakma prenses. Erkekler düşüncesiz demeyin ondan sonra. Sen kabul etmiyorsun.
Canım sevgililer günü kutlu olsun. Yapacağız mı bu akşam bir şey?
Yok canım, hiç gerek yok ya.
Aa iyi o zaman ben de akşam maçı izlerim.
Aa şuna bak ya, hiç ısrar bile etmedi. Hediye de almamıştır şimdi domuz.
Izdırap içinde yorgunum şimdi. Tutun kollarımdan bak düşerim şimdi. Oh yalnızım. Dostlarım yalnızım yalnız.
Hadi canım gel başlatıyorum filmi.
Cips çerez falan bir seyretsin başlatacağım. Başlatıyorum. Ay Barış film uzundur. Dur ben bir battaniye getireyim. Başlatabilirsin. Barış. Annem aramıştı. Dur bir onunla konuşayım öyle başlayalım lütfen. Hadi başlayabiliriz canım hadi. Neydi bu, korku filmi miydi? Barış.
Bu ayrılığa nasıl dayanacağım?
Saçlarını taramışsın, bin bir derde boyamışsın. Elden ırak, gözden ırak, gelmişiz sen
Ne yaptın abi ya? Yorulmuşsun.
Ne yapayım be Erşan'ım? Hani 400 kilo mal geldi bugün. Bunları taşıdık. Bir 200 mal daha geldi. Ondan sonra Erşan ben kötü oldum lan.
Hayırdır moralim bozuk?
Babam sigara içtiğimi öğrendi, sıçacak ağzıma.
Ya dert ettiğin şeye bak ya. Baban sigara içiyor mu?
Hayır içmiyordu.
İçmiyor. Daha önceden içti mi?
Yo.
O zaman baban sigaraya başlasın.
Arkadaşlar bu konu çok önemli.
Hocam bu konu sınavda çıkacak mı?
Hayır, çıkmayacak.
O zaman ne anlatıyorsun dal yarak?
Çekmediğim dertler çile kalmadı. Feryatsız gündüzüm gecem olmadı. Ağlamadık sokak.
Buradan da sinemaya gideriz hayatım, olur mu? Tamam bir tanem, gidelim. Etrafta bu kadar yalnız varken biz nasıl el ele yürürüz? Ay haklısın bir tanem. <laughs> Bize mi gitsek?
Selen Hanım.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşta aşkı.
Oo kardeşim ne haber ya?
İyi ya, senden ne haber?
Görüşemiyoruz oğlum, görüşelim ya.
Vallahi ya, telefon numaran var mı sende?
Yok. Benim var mı sende?
Yok.
Yok tamam hadi. Görüşürüz.
Sonra dersin ki neden bu kadar çok sigara içersin? İçerim işte. Ben yazmayı pek bilmem dünya güzeli. Sadece...
İyi akşamlar delikanlı, güneşi görmek ister misin? Ay bastı lan amına koyduğumunun.
Tamam Orhan abim, yarın gelirim konuşuruz abi. Dükkana girerim ben direkt.
Nereye gidiyorsun? Dışarı mı çıkacaksın?
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Tamam Ayhan.
Cevap ver.
Tamam Ayhan abim.
Dışarı mı
Abim tamam abim tamam abim görüşürüz. Ne ya?